Bugüne kadar yaptığım en muhteşem gelin bohçası oldu. Özel sipariş, bakın size açayım. Sırma nakışlı bohçanın güzelliğini görüyorsunuz. Dört kenar işlemeli Antep işi Osmanlı sırma nakışıyla hazırladığımız şu güzelliğe bakar mısınız? Şu uyuma, muhteşemliğe. İpekli bir örtümüz var. Her zaman hazırladığım gibi şöyle koyalım üzerine tesbihi. Özdilek ağır işleme özel seccademiz, havlumuzdan bir tane özel havlu, muhteşem uyum. Çok güzel bir babet. Hürrem nakışlı. 3 tane yazma istendi ağır işleme olanlardan. 3 tane yazma. Lif takım. Şöyle lif takımımızı da koyalım. Lif takım. Seccade setimizin